Kıymetli dostlar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün inşallah Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin dualarıyla Cenab-ı Hakk'a yöneleceğiz. Cenab-ı Hakk'a teveccühte bulunacağız ve Cenab-ı Hakk'a, Rabbimize içimizi dökecek arz-ı halde bulunacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, bir önceki dersimizin sonunda arz etmiştim bir cümleyle. İnşallah bugün hocamızın dualarından okuyacağız. Onlarla Rabbimize teveccüh edeceğiz. Daha evvelki derste bütün hayatını dualarla örgülediği üzerinde durmaya çalıştık. Hatırlanacaktır diye ümit ediyorum. Vaazlarını dualarla taçlandırması üzerinde durmuştuk. Makalelerinde dua konusuna, evrad-ı ezkar konusuna ve bunun yanı sıra sohbetlerinde, bütün hayatı boyunca yapmış olduğu sohbetlerde yine bu konuya bir hususiyet atfettiğini, bir ayrıcalık tanıdığını söylemeye çalışmıştık. Gerek Arapça olarak gerekse Türkçe olarak yazdığı dualardan bahsetmiştik. Makalelerinde veya hususi olarak yazmış olduğu, sonradan Bir Kırık Dilekçe olarak yayınlanan, sonradan bütünü El Kulübü't Dariya'nın sonunda yer alan dualarından bahsetmiştik. Tevhidname'den birkaç cümleyle bahsetmiş, Tevhidname'nin hususiyeti üzerinde durmaya çalışmıştık. O dualardan bazı seçtiğimiz paragraflarla, bazı cümlelerle bugün Cenab-ı Hakk'a sizlerle beraber, sizin için de uygunsa inşallah uygundur. Önemli çünkü bir dua saati mahiyetinde düşünebiliriz bunu. Ekseriyetin halisane duası fereci umumiyi cezbeder diyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Ekseriyetin halis duası fereci umumiyi cezbeder. O dua saatlerinde falan onunla alakalı olarak daha ziyade Hocaefendi Üstad'ın bu cümlesini çok naklederdi, çok söylerdi. İnşallah bu ettiğimiz, edeceğimiz, bu gibi meclislerde edilen dualar hürmetine Cenab-ı Hak o beklediğimiz fereç ve mahreci inşallah gönderir. Öyle ümit edelim. Cenab-ı Hak dualara itimadımızı artırsın. Kadiri mutlak olan Cenab-ı Hakk'ın dualarımıza icabette bulunup taleplerimizi yerine getireceğini veya karşılayacağına gönülden inanan kullarından eylesin. Müsaadenizle vaazlardan dualarla başlıyorum.
Dua etmeye, dua okumaya, amin demenizi istirham ediyorum. Hocaefendi'nin vaazlarının sonunda, o vaazları bir önceki derste saymıştım. Bazı vaazların sonunda yapmış olduğu irticali dualardan okuyorum inşallah. Ya Rabbi, amelimiz nasıl perişansa sözlerimiz de öyle perişandır. Bunlar tabi bize Hocaefendi'nin konuyla alakalı haleti ruhiyesini de gösteriyor. Perişan haldeki kullarının dualarına Cenab-ı Hak ne yapar? Daha çok icabet eder. Ya Rabbi, amelimiz nasıl perişansa sözlerimiz de öyle perişandır. Anlayışımız da ona göre perişandır. Seni yanlış anlayışımızı, seni yanlış idrakimizi, yanlış sözlerle sana karşı dile getirir söylersek muaheze etme ya Rabbi. Biz çocukların bir kısım kusurlarına bakmayız. Onların yanlış anlayış ve anlatışlarına nazarı müsamahayla bakarız. Sen bizim o çocuklara olan merhametimizden bize daha merhametlisin. Onu bekliyoruz. Sen de ihsan eyle ya Rabbi. Merhamet eyle ya Rabbi. Dua edildiği zaman kabul ederim diyorsun. Bu vaadine inanıyoruz ya Rabbi. Eğer eksik inanıyorsak tamam inandır ve sonra da vaadini yerine getir. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Ne kadar içten, ne kadar yürekten, ne kadar mütevaziane, ne kadar gönülden bir yalvarış, yakarış. Bizi zatında fani eyle ya Rabbi. Kur'an'da fani eyle ya Rabbi. Habib-ü edibinde fani eyle ya Rabbi. Silinsin bütün arzular, her şeyde sen görün ya Rabbi. Her şeyde Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam görünsün Allah'ım. Her şeyde Kur'an-ı Mucizül Beyan görünsün Allah'ım. Bizi isyan ve günahlarımızdan ötürü Kur'an'a perde eyleme ya Rabbi. Bütün insanlık alemi Kur'an'ın nuruna muhtaçtır Allah'ım. Bunu sen biliyorsun. Sana ilam terbiyesizliktir Allah'ım. Bütün insanlık mürşitler beklemekte Allah'ım. Kur'an'ın nurunu neşredecek mübelliler beklemekte Allah'ım. Bize liyakat ihsan eyle ve bu çok âli vazifeyle bizleri tavzif eyle Allah'ım. Rahmetinden ümid ederiz ki bu sayede günahlarımızı mağfiret edersin Allah'ım. Amin. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekramin. Vaazlardan bir başka dua. Sana nasıl yalvarılacak, nasıl el kaldırılacak, nasıl dua edilecek? Lütfedersen bunları dahi huzurunda bilmediğimizi söyleyelim.
Bilmediğimizi söyleyelim ama sen halimize bak. Şu kalbi yıkık, gönlü yıkık, hissiyatı yıkık insanlar neye muhtaç? Onları lütfeyle ya Rabbi. Hal dilden daha güzel anlatır. Perişan vaziyetimiz neye muhtaç olduğumuzu çok güzel gösteriyor. Sen muhtaç olduğumuz şeyleri bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Sen muhsinleri seversin ya Rabbi. İhsan senin şe'nindir ya Rabbi. Bizi ihsana teşvik ediyorsun ya Rabbi. Biz ihsanda bulunacak durumda değiliz. Sen eltaf-ı sübhaniyen ile bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Bunlar hocamızın bazı vaazlarından alınma dualardı. Çok tatlı dualar, kelime yerindeyse, ifade yerindeyse çok güzel dualar. Ben acizane mutlaka o Hoca Efendi'nin 15-16 vaazının sonunda yapmış olduğu o uzun duaları, uzunca yapmış olduğu duaları herkesin günlük hayatının içine bir şekilde almasını acizane tavsiye ediyorum, teşvik ediyorum affınıza sığınarak. Makalelerden dualar var burada kıymetli dostlar. Onlardan bir iki tane dua ile Cenab-ı Hakk'a yönelelim. Kalp katılığından, bu ışığın göründüğü ufuk makalesinin kitabındaki dua makalesinin son paragrafıdır. Çok enfes bir duadır. Aynı zamanda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dualarını, hadis-i şeriflerini Hoca Efendi'nin Türkçe'ye ne kadar harika aktardığını da bu duada görmüş olacağız. Aslında Efendimizin duaları. Kalp katılığından, gafletten, başkalarına bar olmaktan, yani yük olmaktan, aşağılıktan, aşağılanmaktan, miskinlikten, cehaletten ve faydasız bilgiden, ürpermeyen gönülden, doyma bilmeyen nefisten, kabul edilmeyen duadan, nimetlerinin zeval bulmasından, lütuflarının değişip başkalaşmasından, ansızın bastıran azabından, gelip çatan gazabından sana sığınıyoruz Allah'ım. Senden her zaman yalvaran diller, haşyetle ürperen gönüller istiyoruz. Tevbelerimizi kabul buyur, bizi günahlardan arındır, dua ve isteklerimize cevaplar lütfeyle. Amin. Türkçe dualar içerisinde, hani mukayese için söylemiyorum, bir Elmalılı Hamdi Yazır merhumun tefsirinin başındaki o güzel dua hatırıma geliyor ama zannediyorum şu güzellikte Türkçe'de yazılmış dualar göstermek zannediyorum çok çok zor olsa gerek.
Ey çaresizler çaresi, sebeplerin sukut ettiği, içtimai ahvalin bozbulanık bir hal aldığı, her yanda zalimlerin hayhuyunun duyulduğu, yığınların çaresizlikle kah sağa kah sola toslayıp durduğu şu karanlık günlerde zulmet zulmet içinde kıvrananlara nezdinden bir ışık gönder. Sonsuz kudretinle bütün zulüm ve haksızlık ateşlerine bir su serp, şeytanın ocaklarını söndür ve iblislerin boyunlarına çözemeyecekleri tasmalar geçir. Amin. İki paragrafla dua ettik kıymetli dostlar. Bunlar Hocaefendi'nin dua ile alakalı makalelerinden alınmış paragraflardı. Arz etmeye çalışmıştım. O makalelerde çok güzel dualar var. Onları da Evrad-ı Ezkar listemize, dua listemize alabiliriz. Bir kırık dilekçeden bazı dualar var. Onların tercümesini arz edeceğim müsaadenizle. Bir örnek bunlar. Örnek kabilinden. Ey bütün mülk ve melekut kabzayı tasarrufunda bulunan Malikül Mülk. Ey hayat sahibi hay. Ey varlığının asla bir başlangıcı olmayan kadim. Ey ölüm kendisi için katiyen söz konusu olmayan baki. İhtiyaçlarımızı gider. Bize lütfunla muamelede bulun. Başımızdaki bütün belaları def-ü ref eyle. Bizim yanımızda ol. Bizi yardımsız bırakma. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel duasıdır. Kün lena ve la tekün aleyna. Bizim yanımızda ol. Dini ve dünyevi her türlü musibetten bu aciz bendelerini koru. Dünyayı en büyük derdimiz, tasamız ve kendisi için en fazla gayreti sarf ettiğimiz bir meta kılma. Dünya nihai gayemiz olmasın. Onu asıl hedef ittihaz etmeyelim. Asıl hedef ahiret olsun. Kılma ki bizim en büyük işimiz senin rızanı kovalamak olsun. İşte buralarda Hoca Efendi'yi tanıyoruz. Neleri istiyor Cenab-ı Hak'tan, ömrünü nelere vakfetmiş onları görmüş oluyoruz. Bizi sevdiğin ve hoşnut olduğun amelleri işlemeye muvaffak kıl Rabbimiz. Amin. Ey kapısına varanları geri çevirmeyen Rabbimiz! Kendisiyle senin kapına gelindiğinde mutlaka icabet buyurduğun ve yine onunla anıldığın her zaman kullarına yardımcı olduğun Nam-ı Celil'in, ismi azamın hürmetine istiyoruz. Dualarımızı kabul buyur ve ümitlerimizi boşa çıkarma. Senden kusurlarımızı setretmeni, örtmeni, günahlarımızı yarlıgayıp bizi mağfiret buyurmanı, ihlasa erdirdiğin has kullarına bulunduğun gibi bize de lütufta bulunmanı, bize malın mülkün fayda vermediği o günde işimize yarayacak ve senin hoşlanmadığın kirli duygulardan arınmış bir kalbi selim, Her zaman sadece doğruyu söyleyecek nezih bir lisan ve bizi senin sevgine ve seni sevenlerin sevgisine yaklaştıracak makbul ameller nasip etmeni dileniyoruz. Amin. Kıymetli dostlar, hakikaten Cenab-ı Hak'tan kalbi selimi çokça istemek lazım. Hocaefendi'nin de izahları var kalbi selimle alakalı. Benim aklıma da şöyle bir şey geliyor acizane. Herkesin iyiliğini isteyebilen bir kalp zannediyorum bir kalbi selimdir. İnşallah Cenab-ı Hak o ufka ulaştırsın. Herkesin ahiretini düşünme, herkesin ahirette kurtuluşunu ümit etme, kimseyi gözden çıkarmama, böyle bir kalp kalbi selimdir gibi geliyor bana. Allahu alem, bilemiyorum, yanılıyor olabilirim. Kalbi selimin pek çok hususiyetleri var. Tefsirlerde, Allah dostlarının eserlerinde onları görmek mümkün. Ama çok önemli donelerden bir tanesi bu gibi geliyor bana. Kalbi selimin hususiyeti, herkesin iyiliğini isteyebilme hususiyeti. Hocaefendi'nin bir kırık dilekçesinden dualarla Cenab-ı Hakk'a teveccüh ediyoruz. Bütün ibadetlerin temelinde tevazu vardır. Tabi duada tevazu daha önemlidir diyelim. Duayı tarif ederken Hocaefendi insanın kendi küçüklüğünün şuurunda, kendi küçüklüğünün ve yöneldiği kapının büyüklüğünün şuurunda olması diye bir tarifle başlar duaya. Bu çok önemlidir. Yani tevazu her açıdan önemlidir ama dua ve evrad-ı ezkarda, özellikle ibadet-ü taatta, İbn Hacer el-Askalani gibi büyük zatlar da bu ibadetlerle tevazu arasındaki irtibat üzerinde dururlar. Bu çok çok önemlidir. Onun için Hocaefendi <laughs> mesela kırık mızrap der veya bir kırık dilekçe der. Zannediyorum ene indel münkesirati kulubuhum, ben kalbi kırıklarla beraberim. Kutsi hadis-i şerifini de Hocaefendi mülahazaya almıştır. Tabi bizim aklımıza gelen mülahazaların ötesinde daha derin mülahazalarla onları söylemiştir diye düşünüyoruz Hocaefendi. Çünkü zihni sürekli bunlarla meşgul olan bir büyük zat idi hocamız. Cenab-ı Hak Firdevsiyle sevindirsin. Bizlere de istikamet ihsan buyursun. Rabbimiz bizim kalplerimizi ve cihanın dört bir bucağındaki, hayatın bütün ünitelerindeki bütün kullarının kalplerini imana, yakine, İslam'a ve ihsana açmanı diliyoruz. Yakin, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarında da talep ettiği önemli bir mertebedir. Kıymetli dostlar, Resulullah Efendimiz Cenab-ı Allah'tan yakin talep etmiştir. Biz de talep ederiz. Gökte ve yerdeki kulların arasında bizim için vüd, hüsnü kabul halk et. Senin yüce dinine hizmet etme mülahazalarıyla çıktığımız bu yolda işlerimizi kolaylaştır, umduklarımıza nail eyle ve üzerimize düşen vazifeleri yüzümüzün akıyla yerine getirmeyi nasip et. Amin.
Ey reca kapısının biricik sahibi, ey bütün ümit ve beklentilerin yegane merciği, gönülden istediğimiz şeylerin gerçekleşmesi istikametindeki recamızla sadece sana teveccüh ediyoruz. Beklentilerimizi dua kabul buyur. Af ve cömertlik denizinden üzerimize sağanak sağanak rahmet yağdır. Yağdır ki senin huzur bahşeden huzuruna emniyet ve selamet içinde varabilelim. Bütün lezzetleri acılaştıran ölüm değişik zorluklarıyla gelip çattığında, kabirde ve topyekün niyet ve amellerin ortaya döküldüğü hesap gününde, sevenlerin sevdiklerine davrandığı gibi sen de bize re'fet ve şefkatinle muamelede bulun. Rahmetine her zaman muhtaç bu fakir kullarını mahşer gününün ve amellerin teraziye konulup tartıldığı anın sıkıntı ve kederlerinden yine merhametinle ferahlandır. Bütün varlığı çepeçevre kuşatan şefkatinle ve bitip tükenmek bilmeyen iyilik hazinenle bizleri de sarıp sarmala. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli dostlar, Tevhidname'ye geldik. Tevhidname çok özel bir dua. Hocaefendi'nin hayatının özeti mahiyetinde, hulasası mahiyetinde bir dua. Neleri öncelediğini, nelere öncelik verdiğini hayatında, Cenab-ı Hak'tan daha çok neleri veya en çok neleri talep ettiğini ve en çok nelerden Cenab-ı Hakk'a sığındığını Tevhidname'de derli toplu bir şekilde görmek mümkündür. Oradan bazı dualarla da inşallah hocamızın lisanıyla Cenab-ı Hakk'a dua etmiş olacağız inşallah. Tevhidname'nin ilk cümlesi olan Allahümme rahmeten min ledünke tugnina biha an rahmeti men sivak, bu sünnet-i seniyyeden bir ifadedir ve Tevhidname'nin özeti, çekirdeği, mayası mahiyetindedir. Sanki sonradan gelen bütün her şey en baştaki o rahmet kelimesinin içerisindedir. Öyle düşünebiliriz diye düşünüyorum, o kanaatteyim acizane. Allahümme fadlen ve teveccühen min ledünke tugnina bihima an fadlı ve teveccühi men sivak. Allahümme imanen kamilen min ledünke tugnina bihi an kulli ma sivak. Allahümme islamen mardiyen tugnina bihi an kullil mardiyat. Allahümme ihsanen tammen tugnina bihi an kulli ma la yaniyat. Allahümme hidayeten kamileten tugnina biha an kullil inhirafat. Allahümme rüşden kamilen tugnina bihi an kullil mezellat. Allahümme rıdan tammen tugnina bihi anil faniyatiz zailat. Allahümme iştiyakan ila liqaike ve liqai habibike tugnina bihi anil iştiyaki ila ma sivak. Amin. Şimdi Hocaefendi Cenab-ı Hak'tan bir şeyler talep etmeye başlayınca İlk evvela neler talep etmiş onu gördük. Neler talep etmiş? İmanı talep etmiş, İslam'ı talep etmiş, ihsanı talep etmiş, hidayeti talep etmiş, rüştü talep etmiş. Demek ki talepler listemizde bizim de önceliklerimiz bunlar olmalı. Mesela inhiraflardan Cenab-ı Hakk'a sığınmış, mezellattan Cenab-ı Hakk'a sığınmış, faniyat-ü zailattan, bunların tercümelerine bakılabilir, Cenab-ı Hakk'a sığınmış ve son yıllarında çokça ama çokça tekrar ettiği, bizim de çokça tekrar etmemiz hususunda teşviklerde bulunduğu Allah'a ve Resulüne iştiyakı hep istemiş. Cenab-ı Hak da o dualarını kabul buyurdu. Bu fena aleminden beka diyarına o kulunu aldı. Cenab-ı Hak hizmetlerini devam ettirsin inşallah. Tevhidnamenin sonunda mazlumlara, mağdurlara dua ettikten sonra çok güzel, El Kulübü't Dariya'da olan çok güzel bir salatü selamla Hocaefendi o duasını da tamamlıyor. En dua ve evrad-ı ezkar denilince Hoca Efendi'nin çokça üzerinde durduğu başlıklardan bir tanesi salatü selam, diğeri de istiğfardır. Bu diğer Allah dostlarının hayatlarında da böyledir. Salatü selamla alakalı bir cümlesi hocamızın şu şekildedir kıymetli dostlar. Salatü selamda az insanın nadiren hissedeceği büyük bir güç vardır. Ve bu güç tam bir şuur ve konsantrasyonla ancak elde edilebilir. Mealen arz ettim. Zannediyorum daha evvelki ilk derslerimizdeki salatü selam bahsinde de bu cümleyi nakletmiş olabilirim. Kırık Mızrap'tan bir dua ile inşallah bu faslı tamamlayalım müsaadenizle. Kırık Mızrap'ta Münacat isimli bir şiir. Yareli dilim zahmine bir çare ilahi, aç kapını lütfet bu günahkâre ilahi. Evet. Buralar bize İbrahim bin Ethem Hazretlerini veya Üveys el-Karani Hazretlerini söyleyiş tarzı bakımından ne yapıyor? Hatırlatıyor. Yareli dilim zahmine bir çare ilahi, aç kapını lütfet bu günahkara ilahi. Yüzler süreyim eşiğine kovma ne olur, yeter artık dolaştığım avare ilahi. Yıllarca babı kereminde inleyip durdum, ahu efkanım hicrana emare ilahi. Gerçi isyanla alude yaşadım her zaman, kıl keremler ne olur bu naçare ilahi. Yakma narı ağyare yanayım ocağında, püryanı aşk olup erem şikare ilahi. Dağlar kadar isyanla dayanmış eşiğine, arza ne hacet, bak tam bir biçare ilahi. Kıtmire lütfeyle ki dursun efkan uzarı, ersin her cilvesi bin şevk gülzara ilahi.
Ersin her cilvesi bin şevk gülzare ilahi. Allah dostlarının dualarına baktığımızda hep bu mahviyeti görürüz, bu tevazuyu görürüz, bu hacaleti görürüz. Bu kendilerini bir hiç görmeyi, kendilerini bir sıfırlamayı görürüz. Bunlar aynı zamanda bizim için de nedir? Bir derstir, bir ibrettir. Cenab-ı Hak huzurunda kendinizi böyle görün, böyle sayın, böyle olduğunuzun farkında olun ve Cenab-ı Hakk'a yöneldiğinizde bu hissiyat ile yönelin dersini alırız biz bu dualardan. İmanın zevkine ermiş ve ibadette hassaslaşmış ruhlar katiyen duada kusur etmezler diyor Hocaefendi. Biz de bu cümleyle dersimizi tamamlıyoruz. Cenab-ı Hak dua edebilen insanlar eylesin. Cenab-ı Hakk'ı çokça zikreden, diliyle zikrettiği gibi kalbiyle de zikreden, duyarak, hissederek zikreden, duanın gücüne inanan ve dualarla Cenab-ı Hakk'a çokça yönelen kullarından eylesin hepimizi. Amin. Elfü elfü amin. Ve salli ve sellim ala men arseltehu rahmeten lil alemin. Hoşça kalın dostlar. Tekrar görüşene dek inşallah.
Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyorsanız Mustafa Yılmaz'ın kaleme aldığı Olaylar ve Dualar kitabı sureyyakitap.com'da.